Değil mi?
Aynen.
Onun kızı işte o 18 yaşına daha yeni girdi.
İyi de evlendim diyor.
Salak.
Nasıl oluyor evlendim?
Kız salak gitmiş evlenmiş bir tane çocukla imam nikahıyla.
Gerizekalı.
Oğlan anasının evinde, kız anasının evinde.
Aa, öyle evlilik mi olurmuş?
Hoca nikahı tuttular mı sadece?
Tabii tabii. Nikah
Nikah yok mu?
Gerizekalı.
nikah yok. Bir anası, oğlan anasının evinde, kız anasının evinde.
Yok böyle bir şey. Heh, bunlarda akıl fikir yok kızım. Anası da gerizekalı, kendisi de gerizekalı.
Gencecik yaşını mahvetti. Aynen anasının yolunda gidiyor gerizekalı manyak.
Heh, anasına bak kızını al derler ya.
Aynen aynen.
Aynı onun
Aynen.
Allah
hali olmuş.
Anasının yolundan gidiyor.
Allah akıl fikir versin.
Heh, bir de yanında küçücük çocuk vardı.
Gençliğini mahvetti.
O da kadının.
O anasının ikinci eşinde.
Aa!
Ya.
Gerizekalı.
Bana göre ahlaksız davranış başkasının arkasından konuşmaktır. Yani dedikodu yapmaktır. Çünkü dedikodu yaptığınız sırada başkasının özeline girmiş olursunuz. Onun kul hakkına girmiş olursunuz. Sizi ilgilendirmeyen şeyler hakkında yorumlar yaparsınız. Bu da yanlış bir davranıştır bana göre. Hiçbir şekilde iyi bir yanı yoktur. Ahlaka uygun bir yanı yoktur. Ahlaki problemleri vardır ve tamamen ahlaksız bir davranıştır. Ben de videoda bunu örnek gösterdim.